Selamlar herkese. Her yama geldiğinde olduğu gibi ajan yine haritalar etrafında bilgiler sızdırmaya başladı. Son altı ajanımız kalmış bununla alakalı zaten. Ve sızan bilgiler içerisinde çoğu Radiant olmak üzere çok fazla bilgi sızdı yine, onları size aktarıyor olacağım. Ascent'teyiz bu sefer. Ascent'te Jett'in bilgisi sızmış. İlk önce onunkine başlayalım ve Jett'in bilgisini de okuyayım size hemen. San Wuhan, her daim hareket halindesin. Koşmaya devam etmek için ne gerekiyorsa yaparsın. Restoran yerle bir olduktan sonra koşarak kaçtın. Deli rüzgar dediler. Olağan dışı. Venedik'ten sonra koşarak kaçtın. Dünyanın düşmanı bellenen yüzün her yerde paylaşıldı. Tehlikeli bir radyant. Seni tanıyanlar dehşete düştü. Hatta tiksindiler, utandılar. Masum olduğunu, onun sen olmadığını söyledin. Belki buna sen bile inandın. Ama insanların seninle ilgili düşüncelerinden de koşarak kaçabilecek misin? Takma adı Jett, adı San Wu Han, sınıflandırma Radiant. Jett'in daha öncesinden bir restoranda çalıştığını biliyoruz. Kendisinin kartında zaten bir bıçak var. Daha doğrusu şef bıçağı var. Sonrasında Venedik sinematiğini biliyorsunuz, Phoenix ve Dünya ikiden Jett geliyordu ve Spike patlıyordu orada Phoenix yüzünden. Daha doğrusu Phoenix'in kendi egosu yüzünden diyebiliriz buna da. Ve iki tane Jett olduğu için hangisinin kesin bir şekilde patlattığını bilemeyeceğimiz için de görünen yüzde paylaşıldı tabii ki Jett'in yüzü de bu. Üçüncü olarak ise, yani üçüncü paragrafta ise masum olduğunu, onun sen olmadığını söylediğim parta da işte asıl da Dünya bir Jett'i bunu yapmadı. Dünya iki Jett'i yaptı ama işte aynı görünüşte oldukları için bunun suçu Dünya bir Jett'i üzerine kaldı. Bu da aslında ajanın yine diğer ajanlar üstünde de gücünü gösteriyor. Her şeyi biliyor bu ajan. Şimdi diğer haritaya geçelim. Evet, Split içerisinde Reyna'nın bilgisi sızmış. Onu okuyalım şimdi. Ah Zanya. Zamanında ne acı şeylere tanık oldun. Fazlasıyla da karşılık verdin. Sığınağını gördüm. O insanlar, çocuklar, Kingdom'un mikroskobundan çalınanlar, yaraların sarılabileceği bir topluluğa taşındı. Hepsi senin eserin. Onları bağrına bastın. Korudun, intikamlarını aldın. Yine de hiçbiri sende Lucio kadar yeri olmadı. Senin kanından, canından. Kurtarmak için gücünün yetmeyebileceği tek can o. Takma adı Reyna, adı Zanya Mondragon, sınıflandırma Radiant. Yani Reyna'nın kardeşi mi yoksa kızı mı tam olarak bilmediğimiz bir kişinin öldüğünü, en azından kan bağı olan birisinin öldüğünü biliyoruz Reyna konusunda. Burada da aslında ajan ona parmak basmış ve Kingdom tarafından deneyler yapıldığını, daha doğrusu hani bir kart vardı ya Viper'la Reyna'nın karşı karşıya geldiği. Belli başlı insanlar galiba Reyna'nı kurtarmış deney yapılan ve sonrasında da intikamlarını almış. En azından sızdırılan bilgi içerisinde onların söylenmesi Reyna konusunda iyi oldu. Şimdi sonraki haritaya geçelim. Evet, Fracture'a gelelim. Fracture arasında Keon'un sızan bilgisi var. Onu okuyayım size. Sen nasıl var oldun? Kingdom'un hiç silahsızlandırma programı olmadı. Bu programla ilgili teklif reddedilmişti.
Devamı da gelmedi ama işte buradasın. Silahsızlandırma ajanı. İlginç. Kaynağın belli olmasa da amacın belli. Radyantları öldürmek. Ama onlarla omuz omuza savaşıyorsun. Onlara silah arkadaşı diyorsun. Bu yanılgıyla başa çıkabilecek misin? Bu yazılım koduna zarar veriyor mu? Direndiğin her direktif seni bozulmaya bir adım daha yaklaştırmıyor mu? Reyna'ya nasıl baktığını gördüm. Gözlerin olmasa da acın yüzünden okunuyor. Takım adı K O, adı yok, sınıflandırma sibernetik. Şimdi buradaki sen nasıl var olduğun aslında kelimesi daha çok K O'nun dünya ikili olduğuna bir yönelik. Çünkü Dünya birde K O daha olmadı ya da olmayacak. Dünya bir ve Dünya ikinin tamamen aynı olmadığına bir kanıt daha bu. Aranızda eğer Dünya bir ile Dünya ikinin tamamen aynı olduğunu düşünenler varsa bu konuda yanılıyorlar. Çünkü Dünya bir ve Dünya iki aynı değil. Dünya iki biraz daha ileride olmasına rağmen Dünya birden yok olmuş bir dünya ve Dünya iki yok olmaya başladığı zaman da Kingdom galiba yok olmasını engellemek için K O tarzında bir ajan, K O tarzında bir robot yaptı. K O da bu dünyanın yok olmasını, insanların ölmesini gördü ki bilinç kazandı galiba bundan sonra. Dünya bire ışınlandı ve Dünya birin geleceğini değiştirmeye, Dünya iki gibi olmasın diye çalışıyor şu an. Aslında K O'nun amacı da böyle. Onun için aslında Radyantları öldürmüyor. Radyanlarla beraber çalışıyor. Eğer onlara karşı çıkan ve onlar gibi olmayan Radyantlar varsa onları öldürmek üzerine programlanmış birisi ama K O'nun bilinç kazandığını ya da bilincin var olduğunu ve bastırıldığını daha öncesinden söyleyebiliriz. Bu da aslında K O'nun da belki de Brimstone'un arkadaşı olabileceğine bir kanıt daha diye söyleyebiliriz. Dünya ikinin Reyna tarafından yok olduğunu da söyleyebiliriz bu noktada. Çünkü en aşağıdaki şekilde de Reyna'ya nasıl baktığını gördüm demek de buna aslında ithafen. Şimdi diğer haritamıza geçelim. Bayonetta haritasında Astra'nın bilgileri sızmış durumda. Onu okuyalım şimdi. Seni o göle çeken ne oldu Efia Donso? bir milyon yıldan daha eski o kraterde ne buldun? Senin gibi şehirli kızlara göre bir yer değildir. Belki de gece gökyüzünü seyretmek için gittin. Göğe bakınca ne gördün? Parlak, güzel ve uzak yıldızlar mı vardı? Hayır, sen aralarındaki boşluğu gördün. Amansız soğuğu da. Ondan çok daha fazla var, değil mi? Işıktan daha fazla karanlık var. Takma adı Astra, adı Efia Danso, sınıflandırma Radiant. Ben aslında Astra'nın Afrika'da bir kabilenin kraliçesi olduğunu düşünüyordum, biliyordum daha doğrusu ama senin gibi şehirli kızlara göre bir yer değildir diyor. Yani Astra Afrika'daki şehirlerden ya da Afrika'nın işlek şehirlerinden bir tanesinde mi doğdu sorusunda soruyor bu. Şu ana kadar Astra hakkında öğrendiğimiz tüm bilgiler Astra'nın Afrika'da yaşayan bir kabilenin kraliçesi olduğu idi. Ama buradaki bilgiler tam tersini söylüyor ki kesin bilgiler bunlarda. Milyon yıllar önce dünyaya çarpmış radyanet göktaşının Enerjisini çekmek de farklı bir en azından güç istiyor bu konuda. En azından benim düşüncem Astra konusunda böyle. Bir sonraki haritaya geçelim bakalım. Evet, Icebox'ta tahmin edeceğiniz gibi Yoru'nun aslında bilgileri sızmış durumda. Onları okuyalım şimdi. Arkana çok fazla kırık kemik bıraktın, değil mi Ryo? Tokyo, Yokohama, Itogoramashi. Amacına kendini adamışsın. Düşmanları ezme konusunda kararlısın. Sana münzevi diyorlar. Bu sıfatı gururla taşıyorsun. Her sevgi, her dostluk senin hırçınlığının altında ezilip bükülse bile. Yine de merak ediyorum. Hedeflediğin işi nihayet tamamladığında etrafında bunu paylaşabileceğin kimse kalmış olacak mı? Takma adı Yoru, adı Ryo Kiritani, sınıflandırma Radiant. Icebox'ta Yoru'nun olması kadar ikonik bir şey olamaz zaten. Çünkü Icebox'ın içerisinde Yoru ile alakalı çok fazla bilgi var. En başta Yoru gelmeden önce Icebox'ın içerisinde olan Samuray ve Samuray maskesi. Sonrasında Yoru'nun ultisi içerisindeki aynı maske olması. Aynı zamanda buranın isminin Icebox ile S yirmi iki olması, Icebox'ın genel ismi. Icebox'ta olan ve zamanında Yoru'nun ataları tarafından kullanıldığı speküle edilen ve teori edilen bir gemi. Bunlar hakkında çok fazla bilgi aslında Yoru'nun aradığı bilgiler ve yine de Brimstone aslında verdiği talimatlara uymayarak burayı aramıştı. En azından Yoru hakkında böyle bir bilgi de verebiliriz. Bu içerik içerisinde aradıktan sonra da geminin etrafında aslında ultisinde kullandığı yarıklara benzer bir yarık olduğunu söylemişti ve bunları daha da zorlar ise kullanabileceğini ve kullandığı zaman bir kadının sesini duyduğunu söylüyordu. Ona seslendiğini söylüyordu. Yoru hakkında kısa bilgi de böyleydi en azından. Ve Yoru'nun aslında kişiliğine baktığımız zaman da kendisi dışında kimseyi umursamayan birisi olduğunu söyleyebiliriz bu konuda. Yani bencil birisi Yoru, evet. Yoru bencil birisi ve amacı da aslında atalarının, en azından bu maskenin nereden geldiğini, neden maskenin kendisini çağırdığını bulmak diye söyleyebiliriz. Belki de protokole katılma amacı da öyle. Her sinematikte ya da sinematiklerde gördüğünüz, işte oyunlardaki seslerden anladığınız kadarıyla Yoru'nun bencil olduğunu burada bize açıklamaya ve söylemeye çalışmış yeni ajanımız. Şimdi en son haritamıza geçelim. Breeze'de bu arada herhangi bir bilgi yok. Bundan sonraki harita son içerik olacak. En son olarak Haven haritası var. Haven içerisinde Phoenix'in bilgileri sızmış durumda. Onları okuyayım size. Jamie Adeyemi. Yetenekli bir baş belası. Tek bir alevin içine sığışmış nice vaat ve ne büyük bir yetenek. Ama ateş çok sıcak. Onu kucaklıyor, besliyor ve parlaklığından mest oluyorsun. Peki bu yanan nasıl bir çıra? Peckham da evladının güvenliği için pimpiriklenen bir kadın tarafından yetiştirilmiş çocuk. Bu seni o zaman durdurmadı. Şimdi de durdurmuyor. Ne beklentiler içine girildi. Seni ne çok insan sevdi. Sense biraz daha parlak yanmak için hepsini riske atabilirsin. Takma adı Phoenix, adı Jamie Adeyemi, sınıflandırma Radiant.
Yani burada aslında deneyecek ne var bilmiyorum. Phoenix hakkında zaten pek fazla bir şey bilmiyoruz onun İngiltere'li olduğu dışında. Benim internette okuduğumda hatta Phoenix'in iki tane annesi olduğu yönündeydi. Phoenix hakkında böyle bir şey demesi garip geldi bana. Çünkü Phoenix Yoru gibi bencil birisi değil gibi duruyor ama sen biraz daha parlak yanmak için hepsini riske atabilirsin diyor bu noktada. Phoenix'i sinematiklerde falan çok önde görüyoruz ama her defasında kendisinden çok emin bir ajan. Ama oyunda falan pek göremediğimiz için en azından mekanikleri şu bu hikayesi pek e, bilgi sahibi değilim bu konuda. Tabii biliyorum bilmesini ama bu on dokuz tane ajan içerisinde galiba en az bilgi sahibi olduğum ajan kendisi Phoenix. Galiba onun bilgisinde az olmasından da olabilir bu. Ya da oynanışının az olduğundan da olabilir. Yani böyleydi. Bu da aslında videonun sonu olmuş oldu. Yine altı tane harita içerisinde bilgiler sızdı. Onları size aktarmaya çalıştım burada. Bu son bu arada. Yani bundan sonraki ama yirmi yedi Nisan içerisinde yeni ajanımızı göreceğiz. Eğer yirmi yedi Nisan'da geliyorsa bu ajan ne zaman duyurulur diye söyleyenler vardır, en azından duyuyorum bunları. yirmi Nisan'dan sonra her gün bu ajanın duyurulması için bir fırsat. Yani bir haftalık bir süre var önümüzde yine. Ondan sonraki bir hafta ajan duyurulabilir. Aynı zamanda savaş bileti, koleksiyon tarzı içerikler de bu söz zarfı içerisinde duyurulabilir. Belki bu hafta olmasa bile bundan sonraki hafta bu bilgilerin ortaya çıkması konusunda sıcak zamanlar yaşayabiliriz. Bu bilgiyi de verdikten sonra videoyu da kapatayım. Kendinize iyi bakın. Lütfen kanala abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.